Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlarım. Bugün Radgoll Testing yapacağız arkadaşlar. Yani Radgoll Testing oyununu oynayacağız arkadaşlar. Yani yapmaya çalıştığımız şey adamları dövmeye çalışacağız arkadaşlar. Hem döveceğiz, hem manyaklık yapacağız, hem de dövüleceğiz arkadaşlar. Dövdüğümüz de olacak, dövüldüğümüz zamanlar da olacak diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Mesela diyelim ki şuradan şöyle bir adama vuruyorum ve uçtu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Nasıl bir şekilde uçtu anlamadım. Neyse arkadaşlar, Radgoll Testing oyunu böyle bir oyun ve arkadaşlar kendimizi de böyle şey yapabiliyoruz, düşebiliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere altta E yazan bir tuş, yani bilgisayardan E'ye basıp bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Altta o gözüküyor. Ona bastığımız zaman da Red Goal'a bastığımız zaman ağır çekimli bir şekilde düşüyor. Bakın dondum bile. Mesela böyle zıplayıp yaptığımda böyle oluyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çok değişik bir şey. Bildiğin uzayda galaksiye gidiyormuş gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Böyle bu oyun, diyelim ki ben şuna vurdum arkadaşlar. Bu yere düştü arkadaşlar. Böyle yamuldu falan filan. Manyaklık da yapabiliyoruz arkadaşlar. Manyaklık dediğimde arkadaşlar şu. Diyelim ki şöyle menüye gidelim. Teleport diyelim arkadaşlar. Drop diyelim. Buradan arkadaşlarım mesela şöyle yapabiliyorsunuz. Nasıl desem arkadaşlar şimdi. Arkadaşlarım şimdi buradan böyle diyelim. İşte bir de kendinize iç görüşe de alabiliyorsunuz arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere. Yani değişik bir şey tarz yani. Böyle bir koşturuyorsunuz, bir de böyle koşturuyorsunuz. Bir böyle koşturuyorsunuz, böyle koşturuyorsunuz. İşte ben böyle bir dış görüşte sonra iç görüşte yapacağım arkadaşlarım. Bir de ağır çekimde yapacağım. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar aa oha, hiç ağır çekim düşüş olmadı arkadaşlar. Neyse oha. Yere çarpınca da böyle uçtuk arkadaşlar. Ben şimdi daha güzel halini yapacağım. Nasıl dersiniz arkadaşlarım? Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ağır çekim şekilde dış görüşten böyle düşüyoruz arkadaşlar. Bence efsane bir şey arkadaşlar. Böyle bir şekilde güzel şeyler de çekebilirsiniz arkadaşlarım. Edit falan yapabilirsiniz arkadaşlar böyle şekilde. Belki de ben arkadaşlar edit de yapmaya başlayabilirim yakın zamanlarda. Bunu da söylemiş olayım. Neyse edit kısmını geçelim. Konumuz edit değil. Gördüğünüz üzere arkadaşlarım böyle bir şekilde düşüş sağladık. Yere düşünce hayır hayır hayır. Neyse. Şimdi, şimdi bunu iç görüşten yapacağım. Bakalım iç görüşte mi daha eğlenceli yoksa arkadaşlarım dış görüşte mi? Şimdi buna bakacağız. Düşünce böyle oluyor. O zaman şunu tuşa bastık. Şimdi gördüğünüz üzere düşünce böyle oluyor. O zaman yapıyorum arkadaşlar, iç görüşe geçip. İç görüşe geçtim.
Arkadaşlar yanlış tuşa bastım. Yapamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar olmadı ki. Olmadı arkadaşlar. Ana. Durun arkadaşlar, hiç yapamadım. Arkadaşlar bir şey var, onu deneyeceğim bir de. Çok fazla olmadı. Şuradan da şöyle bak atlayayım. Nasıl havaya uçmadım tekrar? Neyse. Şey yok ya, böyle olmuyor abi. Şimdi arkadaşlar bu atlama konusunu geçelim sizlerle. <laughs> Ne oldu? Neyse arkadaşlarım, şimdi şuradan buraya gelelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu koyalım arkadaşlar. Ağzına yüzüne al bakayım sen. Oha. Dur dur, adam daha oyuna gelmedi arkadaşlar. Bir şey olmuyor. Şimdi şuradan şöyle uçalım. Allah! Çok uzağa uçuyorum. Hayır hayır hayır. Uzağa uçtum. Oha! Oha! Neyse arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Aşırı manyaklık. Ne olduğunu fazla anlamamış olabilirsiniz. Ama ben size kısaca bir şekilde bunu göstereceğim arkadaşlarım. Şimdi en manyak yere gideceğim. Bakalım. En manyak yer neresiyse oradaki en manyak şeyi yapacağım. Arkadaşlar ilk önce bir hepsini yapacağım. Burası neresi? O mayın tarlası. O burası neresi lan? Arkadaşlar bir şurayı deneyelim bakalım. Burası değişik. Tam arkasına geçmeye çalışıyoruz. Aha. Oha, adam uçtu. Neyse keşke bir biz deneyelim. Bu neresi ki arkadaşlar? Arasından böyle böyle geçmeye çalışacağız arkadaşlar herhalde. Aha mı? Ha? Onu arkadaşlar en altta dikenler varmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar bir de en manyak ikinci şey. Bence bu. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Oha oha oy oho oho. Ya halimiz kalmadı, görüyor musunuz? Çok güzel P P olur bunlar. Neyse. Şimdi arkadaşlarım sıradaki en manyak şeyi yapalım bakalım. Sıradaki en manyak şey ne olabilir? Geçelim. Jenga.
Speed. Uçak. Oha. Plinko, Plinko. Arkadaşlar yuvarlanıyoruz. Ben Plinko'yu biliyorum. Neyse onu sonra yaparız. Pool. Pool zaten şey. Aha. Buldum. Buldum arkadaşlar. Şimdi kalkalım hala şey yapalım. Şimdi biz oha arkadaşlar. Oha uçtu. Oy ah ah. Şimdi niye böyle oldu ya? Sen şuradan şöyle bir de şuradan şöyle trampolin. Windowing hayır burası kötü. Düşündüğüm yer yok arkadaşlar. Dur arkadaşlar, düşündüğüm yer şurada bir yerlerde olabilir. Tamam. Bu ne? Oha! Arkadaşlar ne oluyor? Oha! Bir boğazımıza ip asıldı. Aa! Arkadaşlar ne oluyor? Ha dönüyoruz. Oha! Şu bunu iç görüşte yapacağım şimdi. Onu <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Oha! Oha! Arkadaşlar. Ne oluyor? Başınız dönmüş olabilir. Hatta benim bile başım dönmüş. Bakın. Oha abi bana ne olmuş böyle? Arkadaşlar şu an ya. Şu an değişik bir dönüşe sahibim şu an ekran. Bir şekilde şey yapıyoruz. Şimdi ilk başlayışa böyle bir şeyle gireceğim arkadaşlar. İç görüşte. Ne oluyor? Oha oha arkadaşlar oha ne oluyor? Şar oha. Oha ne oluyor arkadaşlar, dönüyorum. Oha oha. Peki dış görüşte neler yaşanıyor? İç görüşte. Arkadaşlar meğer ki böyleymiş. Ben hızlısını yapmanın yolunu buldum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle yapınca böyle oluyor ama arkadaşlar hızlısını yapmanın bir taktiği var. Şimdi yapalım. Gide gide hızlanıyor mu yoksa? Şöyle yok yok bu gide gide hızlanıyor. Ha! Aa arkadaşlar dönüyoruz. Oha! Ya hadi hadi dön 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 dön. Şu önceden öküz gibi hızlı gidiyordu. Şimdi niye böyle gidiyor anlamadım. Aha hızlandı. Oha! Dönüyoruz. Oha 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 oha. Arkadaşlar çok hızlandık. Oyun bile kasmaya başladı artık. Oha! Ha, parçalarıma ayrılalım arkadaşlar. Oha oyunda bug bile oldu. Oha arkadaşlar çok hızlı parçalarına ayrılıyorum. Sonra tekrar doğuyorum.
Arkadaşlar bir iç görüşte yapsam ne olur? Oha. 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 Şu ne oldu? Oha. <laughs> Şu sona kadar uçtum. Yuh. Oha arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Buradan büyük ihtimalle ben anlayayım diye de yapmamışlardır. Şu oha oha. Şunun üstüne çıkmak yok mu lan? Arkadaşlar. Oranın üstüne çıkacağım. Şu an oraya teleport yoktur bakın. Balloon, Blender, Bungee Run, Cannon, Can, Drop, Escalator. Green, Syndrome, House, Şimdi, Fleet, Pit, Blind, Blinko, Bull, Ramp, Skyrim, Slide, Spinner. Dur slide mi yoksa? Arkadaşlar slide'mış. Son iki, oha ne oldu? Arkadaşlar bizi pataklamaya çalışıyor. Lan sen kimi pataklamaya çalışıyorsun lan? Osdeniz T P C'yi sen pataklamaya mı çalışıyorsun? Sen büyüdüğünde adam mı oldun lan şerefsiz? Al lan şunları. Hiç kimse bizim ailemizin başkanına tokat atamaz. Aa bak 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 bak. Sizi döverim oğlum. Siz kimsiniz lan? Git oraya, uç oradan, uç oradan, seni döveceğim. Oradan atacağım. Şurada dövüp buradan atmam yok mu? Ah. Seni dövüp oradan atacağım. Şurada bak bak bak, sen ilk önce karıştın sonra da kaçıyorsun. Gel lan buraya, seni döveceğim oğlum. Arkadaşlar siz kimsiniz de bizim ailemizin... Bu kimdi arkadaşlar bizim ailemizin başkanına saldırıyor? Yürü git lan buradan, bir daha seni görmeyeceğim. Neyse. Şu gördüğünüz gibi buradan da çıktığımız zaman bu yere geliyoruz. Düşmek de. Bak bak bak, sen kimsin lan? Sen büyüdüğünde adam mı oldun oğlum? Kay lan şuradan kay. Döverler oğlum öyle. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Ben şuradan sen noob. Oha! Noob beni tokatlamaya çalışıyor. Sen kimsin lan? Dövme bir dayak yesin. Ah! Lan noob. Dayak yeme bak. Al bakayım. Oha! Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Seni ben bir yakalarım burada. Arkadaşlar Arkadaşlar çok az kalmıştı. Lan sen bak noob kudurma lan. Ay! Hayır hayır. Bak bak noob kudurmaya başladı arkadaşlar. Sen iyi kudurdun ha.
Al bakayım sen. Hadi ben kaçıyorum. Aha. O da atladı. <laughs> Salak. Bize karışırsanız olur. Neyse arkadaşlarım, o zaman ben buradan kayıyorum. Arkadaşlar kaydım. Aha. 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 Şimdi böyle yapayım. Oo. Oo. Fışt. Bir de arkadaşlar şöyle yapacağım. Hmm. Buraya gelelim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle halde yapacağım. Böyle. Buradan döneceğim. Yavaşlatılmış halde yaptım. Aha. Abi buradan kurtulmak imkansız olur arkadaşlar. Allah korusun gerçek hayatta olsa. Tutunacak yer bir alamayız çünkü çok hızlı yuvarlandığımız için arkadaşlar. Artık yani buradan da düştüğümüz zaman çok hızlı bir şekilde uçarız. Tabi örnek olur bu düşüşte. Şurada bu bitmiyor oğlum. Arkadaşlar daha bunda bitecek şey yok. Döne döne şey olduk arkadaşlar. Oo, şarbiyer olduk döne döne. Oha abi, oha. Uy, kafa da gitmiştir arkadaşlar şimdi bizim kafa. Oo. Şu buradan buraya kadar uçtuk. Oo, gerçek hayatta uçtuğumuzu düşünseniz arkadaşlar böyle. Allah korusun arkadaşlar. Neyse. Şarp bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Boynum kırıldığı için hala ayağa kalkam kalkamıyorum ama arkadaşlar. Siz beni bu durumdan kurtarmak için arkadaşlar bu durumdan ayağa kalkmam için arkadaşlar videoyu like atın. Lütfen abone olun. Benim tüm açıyorum. Şu abone olun. Ben de buradan kalkayım arkadaşlar. Abone olun diyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Evet ve arkadaşlar abone olduysanız ben böyle mis gibi oldum. Abone olduğunuzu düşünerek arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın diyorum. Abone olun diyorum. Ve bay bay. Hoşçakalın. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar.